Mısır'ın Hurghada şehrindeyiz. Victoria tren istasyonunun önündeyiz. Madrid şehir merkezinde, hatta Madrid'in en kalabalık meydanında gezintilerimize devam ediyoruz. Atina gezimize tabii ki Atina'nın simgesi Akropolis'le devam ediyoruz. Azerbaycan Bakü sokaklarında dolaşmaya devam ediyoruz. Kıbrıs'a gidiyoruz. Hadi bakalım. Fransa, Paris, Orly Havalimanı'ndayız. Romanya, Köstence'den herkese merhabalar. Kolezyum yani Amfiteatro Magnum. Magosa'da San Nicolas Katedrali'nin hemen önündeyiz. Sanki New York'ta Gotham City'desiniz. Tam arkamızda Gate of India. Gandhi'nin evini gördüğünüz gibi artık müze haline getirmişler. Bulgaristan'dayız, Sofya'dayız. Çok güzel bir ortamdayız şu anda. Üsküp'teyiz. Zanzibar'ın ilk yapısının önündeyiz. Evet, şu anda indik ama nereye indik ben anlamadım. <laughs> Uçaktan indik Zuzi.
Biraz kafamız karıştı, acaba nerede inelim? Çünkü çok güzel bir yerdeyiz. Çok değişik bir havalimanındayız.
Aslında Basel'e indik. Uçağımız Basel'eydi. Ama burada 3 tane farklı kapı var. Bir kapı var Fransa'ya çıkıyorsunuz. Bir kapı var Almanya'ya çıkıyorsunuz. Bir kapı var İsviçre'ye çıkıyorsunuz.
İsviçre.
Dünyanın en enteresan havalimanlarından bir tanesi. 3 ülkeye birden bu havalimanından uçabiliyorsunuz, değil mi Zuzi?
Evet, üç ülke birden de ziyaret edebilirsiniz. Acaba ben şimdi Fransa mı gitsem, İsviçre mi gitsem, Almanya mı gitsem, o size kalmış bir şey.
<laughs>
Biz de nereden başlıyoruz?
Biz Almanya'dan başlıyoruz.
Biz de Almanya'dan başlayalım bakalım.
Aynen, Almanya'dan başlıyoruz. Dünyanın en enteresan havalimanındayız. Tabii ki bize göre. Arkadaşlar, Sergio ile Walk Show'a bir kez daha hoş geldiniz. Sergio ile Walk Show'dan bu haftada hepinize ama hepinize merhabalar. Sizleri çok güzel bir bölüm bekliyor bu hafta. O yüzden tavsiyemizdir ki duyanlar duymayanlara duyursunlar. Çünkü Sergio ile Walk Show başladı.
Bu hafta sizler için çok özel bir noktadayız. Almanya'dayız da diyebiliriz, Fransa'dayız da diyebiliriz, İsviçre'deyiz de diyebiliriz. Çünkü bu hafta gerçekten çok enteresan bir noktadayız. Almanya'nın Freiburg im Breisgau, yani Freiburg bölgesindeyiz diyebilirim. Burası çok güzel ve mistik bir şehir. Az sonra bu şehirle alakalı sizlere çok güzel bilgiler vermeye başlayacağız elbette. Freiburg o kadar enteresan bir bölge ki buraya gelirken Almanya üzerinden gelmek aslında birazcık yolu uzatmak demek. Çünkü buraya gelirken yapacağınız en akıllı davranış İsviçre'nin Basel kentine uçup Basel'den karayoluyla Freiburg'a gelmek olacak. Çünkü Freiburg hem İsviçre hem Fransa hem de Almanya üçgeni içerisinde küçük ve şirin bir şehir. Toplam nüfusu ortalama 230 bin civarında bu şehir ve Almanya'nın en sıcak bölgesi aslında. Yani kışın çok soğuk değil, yazın da çok sıcak değil. Almanya'yı bilenler vardır. Çünkü hava burada hep kapalı ve soğuk, ayrıca yağışlı. Ama Freiburg'da işler öyle değil. Burası ılıman bir iklime sahip. O yüzden tarım konusunda da Almanya'ya çok büyük destekleri var Freiburg'un. Burada halk geçiminin büyük bir çoğunluğunu üzüm yetiştiriciliğiyle ve üzümden elde ettikleri içeceklerle kazanıyor. Ve şehrin coğrafi konumundan ötürü burada hem Almanca konuşuluyor hem de nüfusun %75'inden daha fazlası Fransızcaya da hakim. Çünkü gün içerisinde hem Fransa'dan hem İsviçre'den müşterileri olabiliyor çalışan dükkanların ya da arkadaşları, dostları olabiliyor. Çünkü burada semt değiştirir gibi ülke değiştirmek gayet basit. Evet, Sergio ile Walkshow izleyenleri, bu hafta sizlere çok enteresan bir şehirden, aslında küçük ve tarih kokan bir şehirden sesleniyoruz. Aranızda mutlaka bilenler vardır diye sormayacağım ama mutlaka anlatacağım size. Burası Almanya'nın Freiburg bölgesinde Breisach şehri. Hatta şehir de demeyelim biz Breisach için, ilçe diyelim. Ve nokta o kadar enteresan bir nokta ki burada Bir tarafınız İsviçre, bir tarafınız Fransa ve bir tarafınız Almanya. Çok enteresan bir yer, çok enteresan bir nokta olduğu için biz buraya gelmeyi ve burayı sizlere göstermeyi tercih ettik. Burası küçük, şık ve tarih kokan bir yer. Neden tarih kokuyor? Neden her şey hala bu kadar mistik? Çünkü savaş döneminde İsviçre'ye en yakın bölge olduğu için bu şehir hiç bombalanmamış. Bu şehire dolayısıyla savaştan kalma hiçbir felaket uğramamış. O yüzden burası tarih kokan bir nokta. Nasıl oldu da Freiburg bu kadar tarihi ve mistik olarak kaldı diye düşünecekseniz hemen sizlere söyleyeyim. Çünkü burası dedik ya 3 ülkeyle de sınır komşusu ve Almanya'nın içinde bulunduğu 2. Dünya Savaşı. Hepiniz hatırlıyorsunuzdur. O zaman da yaşayanlar şu anda aramızdalar mı bilmiyorum. Ama herkesin hatırladığı, okuduğu ve bildiği 2. Dünya Savaşı'ndan bahsediyorum. 2. Dünya Savaşı'nda buraya ne bir roket, ne bir top, ne bir uçak savar, hiçbir şekilde hiçbir savaş darbesi uğramamış bile ve bundan mütevellit sınır olduğu için diğer ülkelerle bu kadar tarihi ve bu kadar şirin olarak hala günümüzde orijinali bozulmadan Almanya'ya bağlı bir şehir burası. Bakalım sizleri bu hafta Breisach'ta, Freiburg bölgesinde neler bekliyor? Sergio ile Walk Show'dan sakın ayrılmayın. Bizler de Freiburg'da güzel bir şehir gezintisi yapıyoruz. Zaten küçük de bir şehir olduğu için gezmesi de oldukça rahat. Dilerseniz burada bisiklet kiralayıp bisikletle de gezebilirsiniz ya da kendi aracınız varsa aracınızla da gezebilirsiniz. Hatta yürüyerek de gezmeniz mümkün. Bizler hem yürüyoruz hem aracımızla şehri gezmeye devam ediyoruz. Evet, şu anda çok enteresan bir noktadayız. Aslında nerede olduğumuzu biz de bilmiyoruz. Tam ortadayız. Çünkü neden? Hemen bu sağımdaki cadde Almanya. Arkamdaki de cadde İsviçre, solumdaki cadde Fransa. Yani ben buradan hop zıpladığım zaman Almanya'dayım. Geriye zıpladığım zaman İsviçre'deyim. Sola doğru zıpladığım zaman neredeyim? Almanya'dayım. Pardon, özür diliyorum, Fransa'dayım. Şimdi burada olup da neredeyim desem Avrupa'nın merkezi bence. O zaman burası <laughs> şimdi. Üç büyük ülkesi çünkü Avrupa'nın. Biz de tam şu anda burada merkezdeyiz. Hemen arkamda İsviçre gümrüğü var. Bir de bu meydanda Üç ülkenin birleşerek yaptırmış olduğu AVM var. Burada insanların üç ülkenin birleşerek yaptırmış olduğu AVM var. Ve birazcık ileride Fransa'ya geçerken Rin Nehri'nin üzerinde Barış Köprüsü var. Bu köprüyü üç ülke arasında güzel bir barış sağlansın diye yaptırmışlar zamanında. Çünkü arada ne köprü varmış ne başka bir şey. Bundan yıllar yıllar evvel geçenler kayıkla geçiyormuş, kaçak geçiyormuş, artık nasıl geçiyormuş orasını bilmiyorum ama her şey gümrüğe tabiymiş. Ama şu anda elinizi kolunuzu sallaya sallaya 3 ülkeye gidebiliyorsunuz. O kadar rahat ve enteresan bir noktadasınız. Ve burada hem İsviçreliler hem Almanlar hem Fransızlar böyle rahat rahat kardeş kardeş yaşıyorlar. Alışverişlerini tek bir noktadan yapıyorlar, burada en yakın noktadan. Kafelerde beraber oturuyorlar. Arkadaşlık, dostluk, artık onun gerisini biz bilemeyeceğiz ama beraber yiyorlar, beraber içiyorlar. Çok ilginç bir noktadayız. O yüzden mutlaka geldiğiniz zaman buraya görmeniz gereken bir yer ve burası Avrupa için de çok önemli bir nokta. Hem Rin Nehri'nin geçtiği nokta, bir kez daha tekrar ediyorum, hem de 3 ülkenin sınırının kesiştiği üçgen burası. Yani o yüzden buraya geldiğinizde 3 kültürü de bir arada göreceksiniz ama bu kültürler birbirinden çok da farklı değil. Çünkü artık iç içe yaşaya yaşaya böyle birbirleriyle kaynaşmışlar. Şimdi dilerseniz Barış Köprüsü'ne doğru gidelim. Bir de size oradan hem altımızdan Rin Nehri geçsin hem de karşıdan Fransa'yı gösterelim. Bu kadar basit. 2 dakikaya Fransa'da görüşürüz. Şimdi sizlere daha enteresan bir noktadan daha bahsetmek istiyorum. Burası bir nokta. Evet, ama burası bir barış noktası ve burada Barış ve Demokrasi Köprüsü var. Neden var? Köprünün diğer tarafı Fransa, diğer tarafı ise Almanya. Sol tarafına baktığınızda İsviçre'yi, gümrüğü, limanı görebiliyorsunuz. O kadar enteresan bir noktaya Ren Nehri üzerine güzel bir köprü yapmışlar ve bu üç ülke arasındaki barış ve kardeşliği temsil etsin istemişler. Köprünün bir çıkışında alışveriş merkezi bile yapmışlar aslında. Üç ülkenin de bayrağını taşıyan. Burada yürüyerek ülkeler arası gidip gelme şansınız var. Hatta bir tarafta kahve içip diğer tarafta yemek yiyip öbür taraftan alışveriş yapıp kendi ülkenize, kendi evinize dönme imkanınız var. İşte şu anda böyle enteresan bir köprünün üzerindeyiz.
<laughs> Nereden geliyorsunuz?
Fransa'dan geliyorum. Şu anda Almanya'ya gidiyorum. <laughs>
Almanya. <laughs> Yürüyerek geçiyorsunuz.
Evet, yürüyerek geçiyoruz.
Ne kadar güzel yani şu an, evet bak.
Oradan da İsviçre'ye de geçebiliyoruz. Yani
2 dakika yol zaten, değil mi?
2 dakika bile değil. O kadar yakın bir bölgedeyiz.
Hiç yani böyle köprü geçerken pasaport kontrol veya işte herhangi bir şey, polis falan yok mu?
Polis, gümrük, pasaport yok. <laughs> Burası zaten bulunduğumuz bölge Barış Köprüsü oluyor.
Evet.
Üç ülkeyi birleştiren ve barıştıran bir bölge burası. Friedlingen, Barış oluyor Türkçesi. Bunun gerekmiyor. Gümrükler kalkmış. Polis yok, gümrük yok, pasaport yok.
<laughs> Ne güzel.
Bu gir çık istediğin gibi git gez Almanya'da. Geri dön Fransa'ya.
O yüzden buradaki gelen insanlara Fransa'da Fransalı mı, İsviçreli mi anlaşılmıyor. Hep böyle yani karma karışık turistler herhalde dolu.
Evet, hep bir arada yaşıyoruz. Bölgenin yerlisi, yerlileri, İsviçreliler, Almanlar ve Fransızlar bir arada oturuyoruz, kalkıyoruz, geziyoruz, yemek yiyoruz, dolaşıyoruz.
Peki siz nereye tercih ediyorsunuz? Mesela alışverişe yapmak için Fransa mı tercih ediyorsunuz yoksa İsviçre mi?
Güzel bir soru. Biz Almanya'yı tercih ediyoruz, İsviçre bazen tercih ediyoruz ki buna gerek kalmıyor. Burada sağ tarafında zaten büyük bir alışveriş merkezi görüyorsunuz.
Evet, gördüm onu da.
Üç ülke biz bunu kullanıyoruz. Tam karşımızda Almanya oluyor.
Almanya tarafında daha çok Türkler yaşıyor.
Çok fazla. Almanya'da çok fazla, evet.
Anladım. Bir de burada meşhur yani böyle şey bir şey varmış. Sadece Türkler onlara ait bir cadde mi? Sokak mı? Doğru mu?
Şu karşımızda bulunan sokak, yani Türk sokağı <laughs> diyebiliriz.
Evet. Öyle mi? O zaman çok yakınmışım.
Evet. Aynen öyle.
<laughs> Siz de herhalde o tarafa gidiyordunuz.
Aynen, ben de o tarafa doğru gidiyordum.
<laughs>
Fransa'dan Almanya'ya geçiyorum.
O zaman hep birlikte gidelim mi?
Almanya'daki misafirlerimizi <laughs> ağırlamaya.
<laughs> Okey.
Bu köprü gerçekten bizim de çok severek yürüyerek geçtiğimiz bir köprü burası. Barış Köprüsü olduğu için. Sağ tarafım dediğim gibi İsviçre, liman. Buradan aynı zamanda su taşımacılığı yapılıyor. Bütün ülkelere gidiyor. İtalya 2 saat bize sınır. Avusturya 2 saat sınır ülke.
Ha, nehirde böyle devam ederken İtalya'ya ulaşıyor.
Evet.
Evet, köprü 3 ülke arasındaki kardeşliği taçlandırmış belli ki. Ama bilmeniz gereken bir nokta daha var. Almanya ve Fransa Avrupa Birliği'ndeyken İsviçre aslında Avrupa Birliği'ne üye bir ülke değil. Dolayısıyla İsviçre'ye geçişlerde eğer elinizde poşetle geçiyorsanız problem yok. Ama araçla geçerken gümrüğe takılma imkanınız var. Bundan dolayıdır ki alışverişi Almanya'da ya da Fransa'da yapıyorsanız çok fazla abartmamanız gerekiyor. Malum İsviçre gümrüğü bu konuya oldukça hakim.
Sizlere Freiburg im Breisgau'dan bahsederken bir de şehrin en büyük güzelliği olan bir nokta. Aslında nokta değil, burası bir su yolu. Bu su yolu dediğimiz yol hepinizin de bildiği Ren Nehri. Evet, dünyaca meşhur Ren Nehri bu şehrin kıyılarından geçiyor. Ren Nehri'ni biliyorsunuz ki İsviçre'de Alplerde doğuyor. Liechtenstein ve Fransa sınırlarından Almanya ve Hollanda topraklarından geçtikten sonra Rotterdam'da Kuzey Denizi'ne dökülüyor. Ortalama uzunluğu 1300 kilometre, yani aşağı yukarı 830 mil diyebiliriz. Batı Avrupa'nın en önemli nehirlerinden birisi burası. 800 küsür kilometresi ise gemi ulaşımına elverişli. Yani burada gemi taşımacılığı, su taşımacılığı oldukça mümkün. Nehir üzerinde yolcuları ve taşımacılığı sizler de görebilirsiniz. Avrupa'nın en meşhur nehridir aslında Ren Nehri ve tam 6 ülkenin sınırından geçiyor. Bu ülkeler Avusturya, Fransa, Almanya, Liechtenstein, Hollanda ve İsviçre. Avrupa'nın en güzel su yolu olarak adledilmiş burası ve tarih boyunca ise birçok medeniyete ev sahipliği yapmış. Şimdi gelin sizlere Freiburg im Breisgau'ın en ihtişamlı yapılarından bir tanesi değil, hatta en ihtişamlı yapısından bahsetmek istiyorum. Burası bir kilise, hatta burası bir katedral. Freiburg Münster. Bu katedralin inşaatı ta 1120'li yıllarda başlamış. Hatta o dönemde orada gerçek bir kilise varmış ve o küçük kilisenin temelleri üzerine bu katedrali oluşturmuşlar. Ama yapımı yıllar yıllar sürmüş. Hala kendi ihtişamını korumakta. Neden korumakta? İkinci Dünya Savaşı üzerinden geçmiş olsa bile bu şehre dedik ya, ne bir bomba ne bir savaşla alakalı tahribat, hiçbir şey uğramamış ve o yüzden katedral ilk günkü gibi orijinalliğini korumakta ve hala ziyarete açık vaziyette.
Sergio ile Walk Show'da bu hafta bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Evet, en sevmediğimiz dakikalardayız. Çünkü sizlerden ayrılıyoruz ama bizler sizler için gezmeye devam ediyoruz. Eğer bu bölümü kaçırdıysanız, yani yarısından izlemeye başladıysanız üzülmüyorsunuz. Bundan önceki bölümler ve bu bölüm için YouTube kanalıma abone olup tüm bölümlerimizi izleyebilirsiniz. Ayrıca gittiğimiz yerler ya da gideceğimiz yerlerle ilgili herhangi bir sorunuz, herhangi bir mesajınız varsa Instagram'dan direkt beni takip edip tüm sormak istediğiniz soruları bana mesaj yoluyla iletebilirsiniz. Evet, Sergio ile Walk Show'dan ayrılmıyoruz. Önümüzdeki hafta acaba hangi ülkedeyiz? Unutmayın, her an, her yerde karşınıza çıkabiliriz. Önümüzdeki haftaya kadar kendinize cici bakın. Görüşmek dileğiyle.